Satıyor. Hangi Bablaya mı verecek?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çekeceğiz.
O zaman ne yapıyor? Bakıyor yüz bin lira para veriyor oraya, ben bu eve veriyorum dedi.
Aklınızdan bir sayı tutacaksınız. Ben onu tahmin edeceğim. Bu arada arkadaşlar Nihal ablam da var.
Anladın mı abla? Eve
Yani benim şeyim yok daha, benim üstüme vermeyi veriyor.
Onunla yapacağım. Çok kolay aslında, bunun hilesi yok. Şimdi videomuza geçiyoruz. Videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın.
Ya parayı verecek adam takla atar o evlenmek için.
Şimdi videomuza geçiyoruz.
Şeyimi alamıyormuşum.
Nihal abla, aklından bir ile yüz arası sayı tut, bana söyleme.
Şimdi bu böyle kaldı. Şimdi bu Nilüfer bize
Tamam.
Bir de
Tuttun mu?
sakın sakın dedi orayı dedi almayın dedi.
Tuttum.
Şimdi onu iki ile çarp.
Nilüfer'e dön.
He sen seksen bin lira dedi buradan peşin alırsın dedi
yetmiş seksen bin lira
Çarptım.
kendi bin dedi.
Çarptın. sekiz ekle.
Anladın mı abla?
Arkadaşım dedi sıkıştı dedi.
Tamam.
Bak şu an benim bir tanıdık kefim var dedi.
Ekledin mi? ikiye böl.
Öyle söyledi, o da öyle dedi.
Bir saat onunla buradan gittiğimden beri ben onunla konuşuyorum.
Dur bir dakika.
Peşin alalım sana seksen bin lira evi dedi.
Yapar.
E böyle de bir şey var şimdi abla. Bakalım bir bilelim.
Peki Nilüfer abla, ama Nilüfer'in evi nasıl biliyor musun?
Bir dakika, şu an sonucu bulamıyorum.
Hı hı, tamam tamam.
Ev olsa Osmanlı'daki iki artı bir, bir
Tamam.
Tamam mı?
salon, iki oda, mutfak ayrı.
Şimdi aklınızdan ilk tuttuğun sayıyı, aklından ilk tuttuğun sayıyı bu son sayıdan çıkar.
Ama Nilüfer'in dediği iki artı bir ev,
Amerikan mutfağı.
salonla mutfak bir, iki oda.
Çıkarttım.
Söyleyeyim mi sence?
Farkı ne var?
Dert.
Nilüfer'dekini de şey Osmanlı'daki
Doğru. Nasıl yaptın lan?
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
farkı mutfak ayrı. Orası ayrı.
Nasıl yaptın?
Yani orası daire, müstakil.
Ha, müstakil.
Bunun hilesi çok basit.
Anladın mı hocam? Orası konut.
Ee, like
Ben şok.
Nilüfer'in evi gibi aynı.
<laughs> like ve abone gelirse ben bunun hilesini söyleyeceğim. Herkes yapabilir.
Gidelim bakalım. Öğrenelim en azından ya.
<laughs> Siz de tahmin etmişsinizdir umarım.
Bir şey olmaz ya. Sabah gideceğiz saat dokuz gibi şeyden Montik'e oradayım.
<laughs> Ne diyeyim?
Bay bay de kapat.
Nilüfer'in yanına gideceğim.
<laughs> Bay bay.